Arkadaşlar başıma çok kötü bir olay geldi. Talking Tom ve Talking Angela kız arkadaşım Eleanor'u kaçırmak istiyor. Bugün hem Angela ile hem de My Talking Tom'la konuşacağız. Bakalım bize neler diyecekler. Video sonuna kadar izlemeyi baş taraftan video like atmayı unutmayın. Şu an videoyu izlersen hemen hemen aşağı taraftan video like atmayı ve kırmızı abone ol butonuna basıp kanalımıza abone olup ailemize katılmayı mutlaka ama mutlaka unutma. Yorumlara da Tom ya da Angela yazan herkese bol bol kalp atıyorum arkadaşlar. Herkes yorum yazmayı unutmasın. Hadi o zaman videoya başlayalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi konuşan Tom oyununa girdim ve şimdi Tom'a gelin gizemli sorular soralım. Bakalım bizim sorularımıza cevap verecek mi? Hep beraber gelin Tom'a gizemli soruları soralım. İlk öncelikle Tom'a diyeceğim ki Tom şu an saat kaç? Hey My Talking Tom, şu an saat kaç? Hey My Talking Tom, şu an saat kaç?
Hey My Talking Tom, şu an saat kaç?
Arkadaşlar gördüğünüz gibi ilk başta sorularıma cevap vermiyor. My Talking Tom şu an saat kaç?
İlk başta sorularıma cevap vermiyor. My Talking Tom şu an saat kaç?
My Talking Tom şu an saat kaç?
Talking Tom şu an saat kaç?
My Talking Tom sorularıma ne zaman cevap vereceksin? Şu an saat kaç?
Talking Tom sorularıma ne zaman cevap vereceksin? Şu an saat kaç?
Arkadaşlar gördüğünüz gibi sorularıma cevap vermiyor. Son defa soruyorum. My Talking Tom lütfen sorularıma cevap verir misin? Saat kaç?
Şu an saat gece üç. Sakın gece üçte bu oyunu oynama bir daha.
Şu an saat gecenin üç olduğunu ve bir daha bu oyunu oynamamamı söyledi. My Talking Tom gece üçte bu oyuna girersem ne olur? My Talking Tom gece üçte bu oyuna girersem ne olur?
Bu oyuna gece üçte bir daha girersen senin telefonunu ele geçiririm.
<gasps> Gece üçte bir daha bu oyuna girersen senin telefonunu ele geçiririm dedi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi My Talking Tom gece üçte, o yüzden sakın girmeyin. My Talking Tom bu oyunu durmadan oynarsam başıma ne gelir?
My Talking Tom bu oyunu durmadan oynarsan başıma ne gelir?
Bak bak sorularıma cevap vermiyor. My Talking Tom bu oyunu durmadan oynarsam başıma ne gelir?
Senin ismini ve soy ismini öğrenirim. Senin hakkındaki tüm bilgilere ulaşırım.
Oha arkadaşlar, senin ismini ve soy ismini bilirim ve senin hakkındaki tüm bilgilere ulaşırım dedi. Bakalım benim ismimi biliyor mu? My Talking Tom sen benim kim olduğumu biliyor musun? Cevap vermedi. Bakın cevap vermedi arkadaşlar, duydunuz mu? Cevap vermedi şu anda. My... Aa, ekranı çiziyor. Ekranı çizdi arkadaşlar. My Talking Tom sen benim kim olduğumu biliyor musun?
Ha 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 ha. Senin hakkındaki tüm bilgileri yavaş yavaş topluyorum. Senin ismin Onur değil mi?
<gasps> Gerçekten ismimin Onur olduğunu bildim, bir dakika. Senin hakkındaki bütün bilgileri topluyorum dedi. Arkadaşlar diyeceğim ki benim kız arkadaşımın ismi ne? Hadi bakalım onu bilebilecek mi arkadaşlar? Ha, My Talking Tom benim kız arkadaşımın ismi ne? Bak cevap vermedi, cevap vermedi, gördünüz mü? Cevap vermedi arkadaşlar. My Talking Tom, My Talking Tom benim kız arkadaşımın ismi ne?
Senin kız arkadaşının ismi Elanur. Onu çok yakından tanıyorum. Ha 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 ha.
<gasps> Senin kız arkadaşı Eleanor dedi. Arkadaşlar kız arkadaşımın ismini bile bildi. Bakalım kız arkadaşımın evini biliyor mu? My Talking Tom sen benim kız arkadaşımın evini biliyor musun peki?
My Talking Tom Benim kız arkadaşımın evini biliyor musun peki?
Cevap vermedim. My Talking Tom, doğruları söyle. Kız arkadaşımın evini biliyor musun?
Senin kız arkadaşının evini biliyorum. Hatta daha çok zorlarsan, bana daha çok böyle gizemli sorular sorarsan kız arkadaşının işini bitiririm.
Kız arkadaşının işini bitiririm diyor. Bana sakın soru sorma diyor. Tamam tamam ta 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 ta, ta tamam My Talking Tom. Sana bir daha soru sormayacağım. Tamam, söz veriyorum.
Aferin, böyle ol. Eğer bana daha çok böyle gizemli sorular sormaya devam edersen senin kız arkadaşının evine gider, kız arkadaşını kaçırırım.
Kız arkadaşını kaçırırım diyor. Tamam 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 My Talking Tom. Tamam My Talking Tom. Şimdi bu oyundan çıkıyorum ve sana bir daha soru sormayacağım.
<laughs> Aferin, böyle adam ol işte. Şimdi sana çok önemli bir haberim var. Biraz sonra olacakları göreceksin.
Arkadaşlar birazdan sonra olacakları göreceksin diyor. Acaba birazdan ne olacak diyor. Ben şimdi çıkıyorum. Ne yapacağım biliyor musunuz? Talking Angela oyununa gireceğim arkadaşlar. Bakın şu an Angela burada. Hey Angela.
Şu an Angela burada. Hey Angela.
Arkadaşlar cevap vermedi. Angela, sesim geliyor mu sana?
Cevap vermedi. Angela, sesim geliyor mu sana?
My Talking Angela, beni tanıdın mı?
Sen de kimsin? Daha yeni My Talking Tom'la mı konuştun?
Oha, daha yeni My Talking Tom'la konuştuğumu biliyor. Bir dakika, nereden biliyor acaba bu kesin? Hey Angela, benim kız arkadaşımı mı kaçıracaksınız?
Evet evet, senin kız arkadaşını kaçıracağız Onur. Onun işini bitireceğiz. Şimdi My Talking Tom'la beraber plan yaptık.
Olamaz arkadaşlar, My Talking Tom'la beraber plan yapmışlar. Gözlerime inanamıyorum bu. Bunlar benim kız arkadaşımı kaçıracak. Bak Angela, eğer benim kız arkadaşımı kaçırırsanız ikinizi de gördüğüm yerde öldürürüm.
Sen bizi asla öldüremezsin Onur. Biz çok gizemli bir ormanda yaşıyoruz. Bu arada sana bir şey diyeyim mi? Kız arkadaşının şimdi evine doğru yola çıktık. Şimdi evine girip onu kaçıracağız.
Oo, arkadaşlar kız arkadaşımın evine doğru yola çıkmışlar.
Arkadaşlar.
Bir dakika, hemen oyundan şöyle çıkıyorum. Ha, çıktım oyundan. Arkadaşlar şimdi kamerayı elime aldım. Şimdi ne yapıyorum biliyor musunuz? Elanur'un evine gideceğim ve Talking Tom'la ve Talking Angela da oraya geliyor. Hemen Elanur'u kurtarmam gerekiyor. Hadi o zaman Elanur'un evine gidelim. Evet arkadaşlar, şimdi gördüğünüz gibi Tom ve Angela ile konuşmuştuk. Şimdi Elagil'in evine geldim arkadaşlar. Burası Elagil'in evi. Ela, kendine göstersene şuradan bir. Evet arkadaşlar, bakın Ela da burada gördüğünüz gibi. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz arkadaşlar? Tom ve Angela'nın bu eve gelmesini bekleyeceğiz. Hemen gelin şuradan dışarıdan arkadaşlar. Tom ve Angela'yı şöyle izleyeceğiz, bakacağız. Tom ve Angela şu an gördüğünüz gibi arkadaşlar dışarıda, onları bekleyeceğiz. Buradan her an Tom ve Angela gelebilir arkadaşlar. Şimdi ben ilk başta biraz uyuyacağım arkadaşlar. Sonra Ela sen beni uyandırırsın, tamam mı? Tom ve Angela gelirse beni uyandır, tamam mı?
Tamam.
Ha, ben o yüzden şimdi yatıyorum şöyle arkadaşlar.
Tamam Onur.
Evet, şöyle yattım arkadaşlar. Şimdi Tom ve Angela'nın gelmesini bekleyeceğiz. Tom ve Angela gelecekmiş. Bakalım gerçekten gelecekler mi? Neyse Ela, ben uyuyorum. Sen onlar geldiği zaman beni uyandır.
Tamam, uyandırırım. Allah Allah, şimdi Onur duydu. Ben ne yapacağım ya? En iyisi My Talking Tom ve Angela'ya bakayım. Bakayım My Talking Tom ve Angela'ya. Burada gözükmüyorlar şimdi. Allah Allah, Onur duyuyor. Neyse, My Talking Tom ve Angela'yı beklemede kalalım arkadaşlar. Onur duyduğuna göre.
Onur! Onur!
Ne, ne oluyor? Ne oluyor ya?
Onur! Kalk kalk!
Ne oldu?
Sesler geliyor.
Sesler mi?
Evet.
Geldi mi? Geldi mi? Tom Angela geldi mi?
Evet geldi galiba.
Bir dakika, nerede Ela? Nerede?
Sesler geliyor.
Bu lan arkamda. Şşt, sessiz ol.
Gerçekten mi? Onur bak şaka yapma.
Sessiz ol. Şimdi sessiz ol. Onlarla seni çekeceğim. Arkadaşlar şimdi bakın Tom ve Angela Ela'nın yanında. Ela, Tom ve Angela bak senin yanında, görüyor musun?
Ne?
Evet evet yanındalar Ela, görüyor musun? Dans ediyorlar.
Buradalar, buradalar işte.
Evet dans ediyorlar, bak senin yanında dans ediyorlar.
Ne yapacağız şimdi?
Ela sakın hareket etme. Sen de onlarla beraber dans et hadi. Bak bak yanındalar. Da duma duma da da duma duma da da duma duma da ma da.
Duma da da li li duma.
Aa onlar da dans. Ela biraz yana git, yana git, yana git. Biraz yan tarafa git. Evet git git git. Yavaş.
Hey!
Sana yaklaşıyorlar Ela. Bunlar sana yaklaş.
My Talking Tom ve Angela.
Bunlar dans ediyor Ela. Dans etmekten başka bir şey yapmıyor. Daha oh Ela bir dakika, sanırım küçülüyorlar.
Da duma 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 da.
O Angela büyüdü Ela. Angela büyüdü. Angela sana bir şeyler yapacak sanırım. Angela büyüdü. Evet evet Angela büyüdü. Kocaman oldu.
Angela.
Oh Angela büyüyor.
İyi.
Oh Ela, Angela büyüdü şu an, çok büyüdü. Biraz yana git, yana git. Yana git. Yana git. Çok büyüdüler şu anda. Çok büyüdüler Ela. Ela yanlarındalar şu anda. Tom ve Angela senin yanında. Sakın ha.
Hey! My Talking ve Tom ve Angela.
Onlarla bir konuşsana, bir soru sorsana. Hey.
Tamam. Siz niye geldiniz evime?
Seni öldürmeye geldik Eleanor. Senin işini bitireceğiz.
Ne işimi bitirmesi? Sen neyden bahsediyorsun? Ne saçmalıyorsun ya sen?
Eleanor hemen şu an yanımdan git. Bak dans ederken seni öldürmek istemiyorum.
Onur ne dedi duyuyor musun?
Evet Ela, evet yanında şu anda dans ediyor.
Gitmiyorum. Da duma duma da, da duma duma da, da duma duma da, Made in Romeo.
Eleanor dans etmeyi bırak.
Da.
Şimdi seni kaçıracağız Angela ile beraber.
Ne? Sen mi beni kaçıracaksın? Ha.
Evet Angela ile seni kaçıracağız şimdi.
Ha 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 ha. Ne kadar da güldüm. Aa, sen beni kaçıramazsın tabii ki de.
Angela aşkım hadi gel şu Eleanor'u kaçıralım. Gel bak. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Angela ve Tom tam Ela'yı burada kaçırdı arkadaşlar. Bakın Ela, Angela ve Tom tam buradaydı ve Ela'yı kaçırdılar gördüğünüz gibi. Bir sonraki videomda Tom ve Angela'dan sesleri duyuyor musunuz? Seslere bakın. Onur bana yardım etti, sesler geliyor arkadaşlar. Tom ve Angela tam Ela'yı burada kaçırdı. Şimdi ben Ela'yı kurtarmaya gideceğim. Siz bir sonraki videomu sakın ama sakın kaçırmayın. Çünkü bir sonraki videomda Ela'yı kurtarmaya çalışacağız. Tom ve Angela'nın elinden. Hadi o zaman ben gidiyorum arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.